Benim adım Cafer. Boyum bir on, kilom yirmi beş. <laughs> Cuguli dinlerim.
Benim adım Cafer. Boyum bir on. Kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugeli'yi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Manapınar'ından Hasibenim Ahmet.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Bahadır ve bugün yanımda pek de sevmediğim canım kardeşim Beyza var. Beyza istersen bir hoş geldin, merhaba de.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Beyza biraz heyecanlı. Bugün ne yapacağız? Bugün bazı ünlülerin yaşlarını Beyza kardeşimle beraber tahmin etmeye çalışacağız. Ve bilen arkadaş bir puan kazanırken diğer arkadaş kaybedecek. Ve yedi tane ünlümüz var. Bu ünlülerin hepsinin yaşlarını tahmininde bulunduktan sonra kazanan arkadaşa burada görmüş olduğunuz yüz lirayı takdim edeceğiz. Ve umarım eğlenceli, umarım güzel bir oyun olur. Neyse lafı fazla uzatmayalım ve oyunumuza başlayalım. Şimdi ilk e, ünlümüz İbrahim Tatlıses. İbrahim Tatlıses'in yaş tahminine başlayacağız. Bu elimizde gördüğümüz kağıtlara sayıları yazmaya başlayalım. Hazır mısın?
Hazırım. Daha yakın olursa o zaman.
Aynen, hangisi daha yakın olursa o bir puan kazanacak.
Tamam.
Tamam, İbrahim Tatlıses. Büyük yaz da gözüksün. Yazdın mı?
Evet.
O zaman bir, iki, üç deyip göster. bir, iki, üç. Benimki elli yedi.
Benimki altmış beş.
Kaç yaşında abi?
altmış dokuz ablam kazandı.
altmış dokuz mu? Oha, yetmiş yaşında mı o adam?
Sana orada verecek bir cevabım vardı ama vermedim, veremem. Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
O kaç senedir, ta kırk senedir falan var herhalde.
Evet.
Ve İbrahim Tatlıses, Beyza sen aldın. bir puan sende. bir puan Beyza'da, sıfır puan bende. Şimdi ikinci ünlümüz ise tabii ki YouTube'un en büyük abone sayısına sahip olan Enes Batur. Enes Batur tanıyorsun değil mi Beyza?
Evet.
Tamam, o zaman yaş hakkında da bir tahminim vardır.
Var.
Tamam o zaman hadi bakalım yaşı yazalım. Ee, şöyle yapayım o zaman. Kaç? Yazdın mı? Tamam o zaman bir, iki, üç deyip göstereyim. bir, iki, üç.
Yine ablam kazandı yirmi iki yaşında.
yirmi iki mi?
Ha, yirmi üç yaşında, o doksan sekizi bu sene girdi. Ama tabii ay olarak bilemediğimiz için.
Ay olarak yirmi bir, yirmi iki
yirmi üç mü?
Evet.
yaşında.
yirmi iki yaşında da hani sene olarak artık hangi <laughs>
Kızım bu ne böyle? Oo, e, iki puan sende oldu.
bir araba araba ağaca çarpmıştı falan.
Hı.
Şey, ağaca falan işte zarar verdim falan demişlerdi onlar da.
Ee.
Doğum tarihim kadar ağaç dikeceğim falan diye bin dokuz yüz doksan sekiz.
Vay anasını ya.
<laughs> Vallahi.
Bayağı gençmiş. Neyse o zaman üçüncü ünlümüze devam edelim. Üçüncü ünlümüz Hadise. O da büyüktür ya, küçük değil bence.
Biraz şeydir hani on sekiz yaşında falan fenomen oldu ya, ünlü.
Tamam ben yazdım. Yazdın mı?
Evet.
Tamam hadi bir, iki, üç deyip göster.
Bence yine ben kazandım da.
Hadi. üç. Benim tahminim kırk iki.
Ben niye?
Kaçmış?
otuz beş. Yine ablam kazandı.
otuz beş mi? Lan bayağı da yaşlı duruyordu ama gençmiş. Vay anasını.
otuz beş yaşında.
O zaman üç puan Beyza'da, sıfır puan bende.
Evet.
yüz lira gidiyor.
Ünlülerin hastasıyız.
Ben çok da takip etmediğimden bilmiyorum. Beyza biliyor istersen. Dördüncü ünlümüz Acun.
Acun'un yaşını ben biliyorum. Babamın yaşından bu şeyler olmuştu ya, en küçük sevgilisiyle birlikte. Adamın yaşını araştırmıştım. Ha tamam, şimdi ona birlikte yaptım.
O zaman yine kaybedeceğiz. Bayağı benim için kötü bir video oldu.
Çünkü arada otuz yaş olduğuna göre elli bir.
Benim tahminim kırk dokuz.
elli bir.
Kaç yaşında?
Ben.
Tam tutturdu elli bir.
dört sıfır ya. Bunu da Beyza bilir. Rezil bir oyun. Rezil, kötü, re, kepaze oldu ya. Vay anasını, dört sıfır ya. Şimdi beşinci ünlümüz Sertap Erener. Onun yaş tahmini yapmaya çalışacağız. Biliyor musun Beyza, Sertap Erener'i tanıyorsun değil mi?
Evet tanıyorum. Televizyon şarkısı vardı ya.
Var mı bir tahmin? Ama bence yaşlıdır, o da genç değildir.
Yaşlıdır bayağı da.
Neyse ben bir tahminim var. Yazıp yazmaya başlıyorum. İşte oradan bak ağız hareketi yapma görüyorum bak, o yüzden mi kaybediyorum yoksa? Seni gidiyor seni.
Hayır yaşam.
<laughs> Ablanla işbirliği mi yapıyorsun sen?
Hayır.
Yazıklar olsun. Ben de diyorum niye kaybediyorum sürekli. Bak görmeyin bir daha.
Ne alaka ya?
<laughs> Tamam o zaman benim tahminim yazdım. Hazır mısın?
Abim yine kaybetti bence.
Benim tahminim kırk üç.
Yok elli vardır.
elli.
elli mi?
Kaç yaşında?
Doğru mu?
elli altı yaşında.
elli altı mı?
İşte be. O televizyon şarkısı da doksan beşte mi ne
Oha!
Sertap Erener elli altı yaşında.
olmuştu şey?
elli altı mı kızım, nasıl elli altı? Genç duruyor lan da.
İnanmıyorsun.
Abim sıfır.
Vay anasını ya.
Bütün videolardaki.
<laughs>
<laughs> Hepsini sen yiyeceksin he.
elli altı. Bunu da Beyza kazandı. Yani ben şu an her türlü yüz lirayı kaybettim.
İşte böyle.
Şu an her türlü gitti. beş sıfır ee, Beyza önde ama biz yine de hani video devam etsin diye devam edeceğiz. Altıncı ünlümüz ise Burcu Esmersoy. Ee, yine Beyza bunu bilir gibi geliyor bana. Çünkü ben pek takip de etmiyorum.
Aynen.
Tahminde bulunun. Çok genç değildir bence. Çok yaşlı değil. Orta.
Şey güzellik yarışmasında birinci olmuş ya, öyle mi?
Yani güzel kadın zaten. Bence Burcu Esmersoy bir otuzdan fazladır her türlü. Bence Selef hemen hemen yaşıt olabilir. Hadise kaçtı? otuz beş otuz altı falan herhalde.
otuz beş.
otuz beş. O zaman ben ona da otuz beş derim ya. Benim tahminim.
Değil. <laughs>
Ve benim tahminim otuz beş.
kırk küsürlü bir şey de.
Kaç yaşındaymış Rabia?
Beyza ablam kazandı tam kırk dört yaşında.
kırk dört mü?
<laughs>
O kadın nasıl kırk dört yaşında? Nasıl kırk dört yaşında kadın ya? kırk dört mü? elli yaşına yakın neredeyse. Vay be.
Ama yirmi yaşından beri televizyonlarda.
Yani bunu da Beyza kazandı. kırk dört yaşındaymış ya Burcu Esmersoy. Vay anasını ya. Ve tabii ki son ünlümüz çok uzun sezonlara sahip olan, belki kaç yıldır devam ediyor? on yıldır falan devam eden.
iki bin beş iki bin altıdan beri devam ediyormuş.
on beş yıldır devam ediyor dizisi.
on beş yıldır.
on altı yıl yok.
on beş on altı yıldır devam eden Türkiye'nin en uzun soluklu dizilerinden Arka Sokaklar'daki Rıza babamızın yaş tahmini yapacağız. Gerçek adı ne? Gerçek adını biliyor musun abi?
Gerçek adı Caner Ergin.
Caner Ergin. Bu arada gerçek adı da Caner Ergin'miş. Daha önce hiç bilmiyorum. Umarım doğru söylüyordur Rabia. Ee, gerçek adı Zafer Ergin'miş.
Ergin'miş gerçek adı.
Gerçek adı Zafer Ergin'miş. Yanlışlık olmaz. Yani altı sıfır zaten kaybediyorum. Bu oyunu her türlü kazansam da kazanmasam da hiçbir şey fark etmeyecek.
Ama yine de bakalım, bir tahminimizde bulunalım. Neyse ben yazmaya başlıyorum Beyza sen de. Ee, başla. Ee, bence o yazdım ya ben, tamam bayağı yaşlı adam çünkü. Ama yine de bayağı, oldukça genç duruyor. Yazdım tamam, gördüm ben seni de.
Ya hemen hemen.
Tamam kaldıralım. Benim tahminim yetmiş.
Ama ben kazandım bence.
Kaç yaşında abi?
Şurada ablam kazandı yetmiş sekiz yaşında.
<laughs> İşte.
yetmiş sekiz mi? Kızım seksen yaşında mı o adam neredeyse? Ve <laughs> yediye sıfır.
yediye sıfır. Son sözünüzü alalım.
yediye sıfır. <laughs> Beyza kardeşim kazandı. Ben bayağı kötü kaybettim. Hiç bu kadar beklemiyordum ya. Bayağı yaş tahmininde bayağı kötüymüşüm. Bayağı bayağı kötüymüşüm. Arkadaşlar biz bu videoda ünlülerin yaşını tahmin etmeye çalıştık. Ve videoda görmüş olduğunuz gibi bayağı kötü bir performans sergiledim. yedi sıfır Beyza kardeşim kazandı. Bırakın yakın kazanmayı, yakın tahminlerde bile çok kez bulunamadım. Özellikle Burcu Esmersoy beni çok şaşırttı. Ee, ne diyelim bu yüz lirayı bu şu, önce şu yüz lirayı sana tahmin edeyim de ondan sonra son sözümü söylerim sana.
İlk başta son sözünüzü alalım.
Son sözüm yok ki abi, bitti, kaybettim. Rezil bir şekilde kaybettim. Bunu al kardeşim, güzel günlerde kullan. Ver şöyle bir trek şeysi yapalım. Şunu al, şöyle al. Hay
Kaç, kullan kaç.
<laughs> Hayırlı olsun.
<laughs> Kaç.
<laughs> İyi günlerde kullan.
Allah bin bereket versin. Çok çalıştım <laughs> bunun için. on altı saat, yirmi saat çalıştım bu parayı kazanabilmek için.
Bir gün. Yani en kısadan yüz lira nasıl kazanırsınız gördüğünüz gibi bu şekilde kazanırsınız. Ve şimdi arkadaşlar yine kapanış videosunu yapmak için kapandık. Kapandık mı ya? Açık kapanış videosunu yapmak için tekrar oturduk. Ne diyeceğimi de bilemiyorum.
Yenilince böyle.
O zaman son kez şunları söyleyebilirim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben çok keyif aldığımı söyleyemem bu videodan ama Beyza kardeşim yüz lira kazandığı için aşırı keyif aldı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.
Sağlıkla.
Vallahi anne ya yedi tane hiçbir tanesini bilemedim ya.
Anne kızım sanmış ha sen benim ediyorum.
Ee, kızın elinde telefonu YouTube, YouTube'dan
yediye sıfır.
Lan.
çekmiyor nasıl olacak?
Koçum işte seni böyle yenenler.
Yürü git lan. Kızım sana kazak aldım, üstüne bir de yüz lira verdim. Utanmaz annem. <laughs> Bu kazak benim.